Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç tane para hilesi yapacağız. Ya birisi çok iyi yani. Yani tam kullanımlık. Birisi desen yani bir tık zor gibi. İkincisi yani tam etkilemiyor. Şimdi arkadaşlar birincisi bu acayip kolay. Ama biraz yani uğraştırabilir. Bakın arkadaşlar, haritada gösterdiğim yere gidin. Yani şuraya. Durun arkadaşlar. Tam gösteremiyorum. Ben oraya gideyim. Heh. Tam burası arkadaşlar. Şimdi ee, buraya böyle giriyorsunuz. Sonra çıkışa... Ne oldu lan buna? Heh. Bakın arkadaşlar, you are working dedi. Bunun içine giriyorsunuz sonra. Durun şunu kamera modu yapalım. Hı. İçerideyken arabanıza biniyorsunuz. Ve buradan geri geliyorsunuz. Size yüz artı veriyor. Ama buradan geçerken beş eksi. Aa, vermedi lan. Evet arkadaşlar, bu birinci şeyimizdi. Para hilemizdi. İkincisi bir tık zor gibi. Çünkü yani sizde var mı bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi garaja girin. New Cars deyin. Ucuz fiyatlarda. Yani elli bini falan açmasın. Aşmasın. Yani diyelim bir elli bin T L'yi aşmasın. elli bin T L aşağısında bir araba satın alın. Ve onu mükemmel bir şekilde modifiye edin. Ya da ne bileyim adamlardan krom olarak alabilirsiniz. Heh. Bakın benimkisi bu. Ben bunu ka- kaç liraya satın alıyordum lan? Görürüz sonra. <clears throat> Get diyorum. Arkadaşlar ben birisinden böyle krom bir araba aldım. Yani ucuz fiyata. Arabanın kendisi şeyde de işte New Cars'ta da ucuz. Şimdi arkadaşlar bu arabayı satacağız. Krom. Ya şimdi şey diyenler olacak. Ya sen delirdin mi? O kadar mükemmel araba satılır mı? Bir görürüz yani. Hemen şöyle chatten şey yapayım ben. İlk önce arabamızı pazara getir getiriyoruz. Ya da işte chat'e ne bileyim ben ne krom araba falan var işte alan falan varsa bilmem şuraya falan gelsin diyebilirsiniz. Ben direkt pazara gidiyorum. Pazarda da bir kişi var. Ben bunu e, otuz bin liraya, bu otuz bin lira mıydı ben de bilmiyorum. Gösteririm. Şimdi buralara bir yere koyarım. Ee, ya bir dur ya, zikzak zikzak gibi.
İnşallah şu siyah arabalı alır aga. Lan. Aa. Ee, arkadaşlar pazarda hiç kimse yok. Ben bir de denemekten zarar gelmez. Krom yüz bin diyelim hadi. yüz bin T L pazarda. Ya abi oyun bug'a girdi. Olamaz. Arkadaşlar durun. Şu bug'ı şey yapıp geleceğim. Ya da ben bir maçtan çıkıp tekrar şey yapayım. Tekrar gireyim derken işte başka bir yere gireyim. Bu biraz uğraştırıcı yani. Adamların alıp alamayacağına bağlı. Ee, şimdi siz bu tarz çok güzel modifiyeli araç aracı pazara koyuyorsunuz. Sonra o pazardakiler tabii uygun fiyata koyun, pahalıya koyarsınız. Bazıları almazlar yani. İşte diyelim bu e, otuz bin lira mıydı işte. O kadar ya. Ben bunu yüz bin liraya koyuyorum. Krom. Sonra ben bunu sattıktan sonra tekrar şey yani oyundan araba alma yerinden bunu otuz bin liraya alıyorum ve Krom'un geri geliyor. Ve yetmiş bin lira kârda oluyorum. Paraya ihtiyacım var. Ne olur atın. Hmm. Kim lan bu? Boz. Hadi bir elli bin lira atayım. Ne olacak? İhtiyacı varmış. Al. Şimdi chat'e adam... Bu ne? Ne satıyorlar lan? dokuz yüz bin liraya şey. Çekilin yoldan. Düdüdüdüt. Lan. Allah razı olsun Görkem. Ne demek kardeşim? Ya arkadaşlar bunu da satmak acayip uğraştırıyor. Sonuncusu arkadaşlar çok kolay. Yani bir beş dakikada kırk bin lira falan kasabiliyorsunuz. Ya çık artık şuradan ya. Ben gireceğim buraya. Allah'ım. Çocuğum. Ya ismin ne senin? Çık şuradan.
Arkadaşlar dediğim gibi bu arabayı işte bu tarz arabaları satıyorsunuz uygun fiyata. Sonra o arabanın aynısını alınca zaten ettiğiniz modifiyeler geri geliyor. Yani şanslısınız. Ya bu beni çok uğraştıracak ya abi. Videoda hemen hemen beş dakikada satıveriyordum. Bak ittirme beni. Ya spa ya. Vallahi şunları var ya bir güzel dövesim geliyor. Aha boş yer. Boş yer. Oğlum bak çok zengin var. Kesin alacaklar. Hadi beyler. Ve satın alınmasını bekliyoruz. Hemen pazarlığımızı da yapalım. yüz bin T L altın kron. Oyundayım. Hadi ya. Bakıyorlar bakıyorlar sonra gidiveriyorlar. Bana para lazım. Ee, parayı atınca kuduruyorlar. Neyse ya. Hadi alın şunu. Arkadaşlar aldınız işte. Ya sat. İşte ben o arabayı sattım sayın siz. Ve arkadaşlar sonuncu hilemiz, para hilemiz. Yani var ya acayip pis kolay. Şimdi nasıl yapıyorduk bunu? Start level. Hangisiydi lan o? Arkadaşlar bunun e, iki şeyi var. Yani levelden iki tane para hilesi de var. E, şu an e, birincisini göstereyim. Bu tır şeyi. Bu bir yapımda bin altı yüz müydü? Galiba bin altı yüz veriyordu. Geliyorsunuz buraya tabi benim gibi deli yani salak olmanıza gerek yok. Ben biraz acemiyim bunu da yani ne bileyim. Neyse arkadaşlar siz bunu böyle böyle yaparsınız. Şimdi rezil olmak istemiyorum. İkincisi de arkadaşlar bu çok yararlı bir şey. Birinci e, şeye giriyorsunuz. Sonra böyle full gaza basıyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmayın. Sonra replay yani tekrar oyna. Böyle böyle bir yapımında bin yüz lira mı ne geliyor? Bir bakalım. Ee, heh, evet bin yüz on. Artık böyle böyle yapa yapa bende bir milyon elli bin lira mı ne vardı galiba. Hı hı. Şimdi ben ee, kaç birkaç dakika yapayım onu. Sonra bakarız. Kaç lira atmış artmış.
Ay. Artık böyle böyle. Tamam, bu kadar yeterli. Sizin de canını sıkmayayım. Sonra menü diyoruz arkadaşlar. bin altmış dokuz. Gördüğünüz gibi yani çok yararlı bir şey. Bende de eskiden bir sürü arabam vardı ama onların bazıları yani kötüydü. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Geldik de geldik. Arkadaşlar ben yeni bir araba alacağım. Sizce hangisini alayım? Durun durun durun. Neredeydi o? Neredeydin? B M W olacak arkadaşlar. B M W ya da Mercedes. Ee, durun. Nerede o? Nerede nerede? Alo, neredesin lan? Heh. Ya, pa- gerçek paralı bu. Ben neyin kafasını yaşıyorum ya? Ha. Arkadaşlar birincisi bu. Bunu mu alayım? Sonra bakın burada jipler. Yoksa bunu mu? Bu da böyle işte. Şunu da alma ihtimalim var. Ya da arkadaşlar bu mu? Bu üç B M W'den hangisi? yetmiş sekiz mi? Ee, yetmiş sekiz mi? Yoksa ya işte bu üçünden hangisi? Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bye bye.